Bizim için önemli olan bayrağımız ve vatanımız. Asla ve asla bayrağımız ve vatanımıza gölge düşmesini dahi istemeyiz. Siyasetçinin böyle olması lazım. Siyasetçinin ahlaklı olması lazım. Siyasetçinin siyaset yaparken zenginleşmemesi lazım. Siyasetçinin bir gruba değil, bir kişiye değil, bir sınıfa değil, seksen beş milyona hiçbir ayrım yapmadan hizmet etmesi gerekir. Böyle bir siyasetçi istiyoruz. Böyle bir yönetim istiyoruz. Ahlaklı bir yönetim istiyoruz. Ahlaklı bir siyaset istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Ve bunun için mücadele edenleri anıyoruz. Kamer Genç bunlardan birisiydi. Elinde bir fenerle meclis kürsüsüne çıktığı zaman her türlü saldırıya rağmen düşüncelerini özgürce ifade ederdi. Uğur Mumcu böyleydi. Evet, Uğur Mumcu bir siyasetçi değildi ama Uğur Mumcu kalemini satmayan yürekli bir gazeteciydi. Kuvayi Milliyeciydi. Her yıl Uğur Mumcu'yu binlerce kişi anıyor ve hatırlıyorsa onun bıraktığı kalıcı iz daha sonraki gazetecilerin tümüne örnek olsun istiyoruz. Yani havuz medyası değil, özgür medya istiyoruz. Kalemini satmayan gazeteci istiyoruz.